İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Yetersizlik öz denetim şeması. Bir danışanım bana geldiğinde çok üzgündü. Neden başkaları gibi olamıyorum? Başkaları planlı ve programlı, azimli, sabahatkar, olumsuz bir olaydan sonra hemen dağılmıyorlar, başarısız olduğunda asla pes etmiyorlar, sürekli çaba gösteriyorlar, can sıkıntısı yaşamıyorlar, yaşasa bile işten vazgeçmiyorlar ve işini bitiriyorlar. Kısacası başkaları kendisini kontrol ediyor, kendisine disipline ediyor ve ne yapılması gerektiğini biliyor, öfkesini kendisine ve başkalarına zarar vermeden ifade ediyor. Hem çalışmasını hem de eğlenmesini biliyor. Ben ise sabırsızım. Çok çabuk sıkılıyorum. Maymun iştahlıyım. Oldukça aceleciyim. Her şey hemen olsun istiyorum. Sanki armut piş ağzıma düş. Benim için söylenmiş bir kelime. <clears throat> Hemen bir işe başlıyorum ve canım sıkılıp vazgeçiyorum. Bir görevim varsa bu görevi en iyi şekilde yapmak istiyorum. Yapamayınca da yapamayınca ya erteliyorum ya da o görevden vazgeçiyorum, kaçınıyorum. Bazen de kendimi hiçbir şey yapamayacak kadar yetersiz hissediyorum. Zor bir işe girişmeyi ve çaba sarf etmeyi istemiyorum. Hemen sonuç almak istiyorum demişti. Bu ve buna benzer vakalarda yetersiz öz denetim yani disiplinsizlik erken dönem uyumsuzluk şeması oluşmuştur. Bu şemanın oluşmasında çocukların ebeveynlerini model almaları, ebeveynlerin çocuklarına yönelik uygun olmayan disiplin yaklaşımları ve ebeveynlik tutumları etkilidir. Özellikle çocukların can sıkıntısı yaşadıklarında ve hemen olumlu pekiştireç istedikleri durumlarda ebeveynler anında ödül verirlerse çocuktaki zayıf öz disiplini pekiştirmiş olurlar. Hazzı ertelemek yerine yapılan işten hemen haz almaya odaklanma sonucunda çocuk hazzını ertelememeyi öğrenir ve haz ve zevke odaklanır.
Zor ve çaba gerektiren görevler zamanla çocuğa sıkıcı gelmeye başlar ve ebeveynler de çocuklarının canı sıkıldığı için çocuğa görev ve sorumluluk vermezler. En önemlisi de ebeveynler çocuklarının zor görevleri denemesine fırsat vermezler. Hemen sonuçlanacak görevler verdikleri zaman da onlarda sabır gelişmeyebilir. Bu tip durumlarda ebeveynlerin bir görevi iyi yapmaktan daha önemli olanın o görevin yapılması için çocuğun çaba göstermesi olduğunu belirtmesi gerekiyor. Ebeveynler sonuca odaklanmak yerine sürece ve süreçte gösterilen çabaya odaklanıp çabayı takdir ettiklerinde çocuklar kendilerini yeterli hissedeceklerdir. Yetersiz öz denetim erken dönem uyumsuzluk şemasının panzehiri disiplindir. Özellikle pozitif disiplin. Pozitif disiplin için çocuklara sorumluluk ve sabır konularında eğitimler verilmelidir. Bunu sağlamak için de ebeveynler çocuklarına görev ve beklentilerinin ne olduğunu ve bunların nasıl öğrenileceği konusunda eğitim vermeleri, vermeleri gerekir ve yetersiz öz denetim yerine öz disiplin sağlanmalıdır. Yetersiz öz denetim şemasına sınır konulmamasındaki engellerden birisi, ebeveynlerinin çocuklarının görev ve sorumluluklarını yerine getirdiği zaman onlara sözel pekiştireçler yerine para gibi maddi pekiştireçler vermeleridir. Bu durumda çocuk yükümlülüklerinin yerine yerine getirirken sanki ekstra bir iş yapmış gibi para beklentisine girmekte ve aile bu durumla baş edemez hale gelebilmektedir. Diğer bir engel de ebeveynlerin çocuklarını disipline ederken her bir görev ve sorumluluktan sonra ödül vermeye kalkışmalarıdır. Halbuki ödül özel bir başarı ve performansta verilir. Ebeveynler bu konuda dikkatli olmalıdırlar. Çocuğun her bir çabasına veya görev sonucunda verilen ödül çocuğu dıştan denetimli hale getirir. Çocuk sevdiği ve hoşuna giden bir görevi yaparken ödül beklemeye başlayacak ve o zevk aldığı faaliyet eskisi gibi hoşuna gitmeyecek ve o görevi icra ederken can sıkıntısı yaşayacaktır. Yetersiz öz denetim şemasında birey duygu, düşünce ve dürtülerini kontrol etmekte ve sağlıklı yetişkin gibi davranmaktan davranmakta zorlanmaktadır. Kişisel hedeflerini yerine getirirken can sıkıntısı ve sabırsızlıktan dolayı bazı engeller yaşamakta ve bu engellerle bir türlü bu engellere tahammül edememektedir. Öfke gibi duyguları kontrol etmekte zorlanmaktadır. Ailesi tarafından şımartıldığı, mükemmelliyetçi olarak yetiştirildiği ve kendisini değersiz ve önemsiz olarak algıladığı için öz disiplin sağlanmakta ve bir işe, göreve başlamakta zorlanılmaktadır, zorlanmaktadır.
Bir işe başlasa bile hemen canı sıkıldığı ve zevk alamadığı için vazgeçmektedir. Bazen görev ve sorumlulukları ebeveynlere inat olsun diye yapmamaktadır. Bazı görev ve sorumlulukları başarısızlık ve eleştirilme konusundan dolayı ya ertelemekte ya da yapmamaktadır.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bu tehditler karşısında <clears throat> dayanıksızlık şemasında şöyle, çocuğa şey algısı veriliyor. Yani sürekli felaketi, belayı çektiği, onun başına hep bütün kötü şeylerin geleceği, hiçbir şey başaramayacağı, kötü herhangi bir durum olduğunda mantıklı karar veremeyeceği, temkinli olamayacağı, tehditlere karşı savunmasız olduğu, yani bunlara karşı dayanıksızlık gösteren insanlar tehditler karşısında dayanıksızlık şeması içerisinde yer alıyor. Ya da bunun tam tersi işte aşırı kendini şey yapmaya çalışıyor, korumaya çalışıyor tehditler karşısında. <clears throat> İşte ölümcül hastalıklara e, yakalanacağım, kanser beni bulacak, e, işte şey olsa sel e, olsa ben boğulurum kesin, e, her şey benim başıma geliyor filan diyenlerin e, şeması tehditler karşısındaki dayanıksızlık şeması diyebiliriz. Onuncu şema haklılık ayrıcalıklı olma şeması. Bu e, zaten işte insanı en çok yoran hani narsistlik dediğimiz egoizmin çok yüksek olduğu, aşırı bencil olma, kimseyi dinlemek istememe, kimseye hak vermeme, e, kendi dünyasının olması, her şeyin ona ait olmasını hissetmesi gibi insanlar. E, Bunları yani kişisel yine değişir Rukiye Hanım. Her kişiye göre değişir mutlaka. Ama öncelikle bunun bu şemaya ait bir davranış olduğunu ona benimsetmemiz gerekiyor. Yani <clears throat> bu şema sende muhtemelen burada anlattığım ifadeleri kullanarak bu zamandan gelişmiş, böyle şeyler yaşadığın için ortaya çıkmış bir durum olabilir. Ama genel olarak çevrene baktığın zaman senin gibi bir insanla sen ne kadar mutlu olabilirdin? Ya da başka dünyalardaki mutlulukların farkında mısın?
Sadece senin üzerine dönen bir dünyada ne kadar mutlu olabilirsin? Hep sen mi haklısın gerçekten? Gibi sorularla kişinin kendine dönmesini sağlamak, kendini düşündürmeyi sağlamak çok önemli burada. Başkalarına yönelim, yönelimlilik şeması, şemaları sıradaki. Bireylerin çekirdek ve duygusal ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçların fonksiyonel olarak karşılanması gerekmektedir. Lakin bazı bireyler bu çekirdek ve duygusal ihtiyaçlarını ötelerler ve bu ihtiyaçların karşılanmasına önem vermezler. Bu ihtiyaçları baskılayıp başkalarının ihtiyaçlarını karşılarlar. Terk edilip yalnız kalmaktan korkma, reddedilmekten korkma, diğer insanların öfke ve nefretinden korkma, sevilmemekten korkma, birilerinin kendisine zarar vermesinden korkma gibi nedenlerden dolayı başkalarına boyun eğerler ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak yerine başkalarının ihtiyaçlarını karşılarlar. Bunun doğal sonucu olarak ihtiyaçları karşılanmayan bireyde öfke oluşabilir. Bu öfke de genelde pasif bir şekilde kendisini gösterir. Boyun eğicilik erken dönem kusur, uyumsuzluk şemasında birey kendisinden daha güçlü gördüğü ve çekindiği kişiden zarar görmemek için boyun eğerken, kendini feda şemasında birey kendisinden daha güçsüz birisinin ihtiyacını karşılar ve kendi ihtiyacını ötelemek zorunda kalabilir. Eğer birey önce kendi ihtiyacını karşılar ve zayıf olan birisinin ihtiyacını karşılamazsa kendisini bencil olarak etiketleyebilir ve yoğun bir suçluluk duygusu yaşayabilir. Bununla birlikte birey tak, sevgi, takdir, kabul edilme gibi ihtiyaçlarını karşılamak için başkalarının onayına ihtiyaç duyabilir. Bu şekilde birey benlik saygısını yükseltecek ve saygı ihtiyacını karşılayacaktır. Kısacası boyun eğicilik, onay arayıcılık ve kendini feda et, feda erken dönem uyumsuzluk şemalarında birey çekirdek ve duygusal ihtiyaçlarını karşılarken ikinci plandadır ve başkalarının ihtiyaçları ve onayı ön plandadır. Bunun e, başkalarının e, yönelimlilik şemalarının alt başlığından bir tanesi boyun eğicilik şeması. Boyun eğicilik erken dönem uyumsuzluk şemasına sahip bireylerle yaptığım görüşmelerde danışanlar terk edilmekten korkuyorlar, reddedilmekten korkuyorlar, ebeveynleri veya daha güçlü ve baskın karakterin öfkesinden, şiddetinden ve intikamından korkuyorlar.
Bu nedenlerden dolayı boyun eğdiklerini de ifade ediyorlar. Bu korkularından dolayı kendi ihtiyaçları yerine başkalarının ihtiyaçlarını karşılamakta e, daha yerinde buluyorlar. Sürekli otoriteye teslim olma ve otoritenin ihtiyaçlarına öncelik vermekteler ve kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmekteler. Çocuk küçük yaştayken güçsüz ve dayanıksız olduğu için şiddete, aşırı öfkeye ve zorbalığa boyun eğmekte ve başkalarının öfkesinden dolayı kendisini kapana kısılmış gibi hissetmekte ve bu duygulara teslim olmaktadır. İhtiyaçları karşılanmadığı için yoğun öfke yaşamakta ve öfkesini ifade ederse daha fazla şiddete maruz kalacağını düşündüğü için öfkesini pasif olarak sergilemektedir. Ama bu durum ilerleyen zamanlar içerisinde çıkılmaz, içinden çıkılmaz hale gelir ve öfke patlamalarına neden olabilir. Bu nedenle çocuğun küçük yaşlarda kendisini koruyacak kadar güçlü olmadığı ve eğer ihtiyaçlarını ifade ederse zarar göreceği anlayışını yetişkinlik yıllarında geçerli olmadığına ve artık birilerinin öfkesinden korkmasına gerek olmadığına dair farkındalık oluşturulmalıdır. Danışana ayrıca önce kendi ihtiyaçlarını karşılaması gerektiği ve eğer kendi ihtiyaçlarını karşılamazsa öfke oluşacağı ve öfkesini bastırdığı zaman da ileride öfke patlamalarının ortaya çıkacağı izah edilmelidir. Danışanın isteklere boyun eğmeden, ben dili kullanarak karşı tarafa neleri yapıp neleri yapamayacağını ifade etmesi konusunda iletişim becerileri kazandırılmalıdır. Bilinmelidir ki bireyin kendi ihtiyaçları yerine başkalarının ihtiyaçlarına öncelik vermesinin <clears throat> nedeni tam olarak anlaşılırsa bireydeki yalnız kalma, terk edilme ve reddedilme korkularının önüne geçilebilir. Bireyin duygusal olarak birisinin öfkesinden veya misilleme yapma korkusundan dolayı alttan alıp boyun eğmesi durumunda kendisini koruy- koruyacak bir takım haklar öğretilerek ve hakkını arama konusunda beceri kazandırarak farkındalık oluşturulmalıdır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Anne veya babasının boyu, boyun eğdiğini gören çocuk çaresizliği ve teslim olmayı içselleştirebilir. Boyun eğicilik, erken dönem uyumsuzluk şeması öğrenilmiş bir şema olmakla birlikte bu şemanın oluşmasında mizacın da etkisi büyüktür. Çocuk mizacı nedeniyle zorbalığa uğramamasına rağmen boyun eğmeyi sürdürebilir. Bu durumda birey bu şekilde boyun eğerse kazanç ve kayıplarının ne olacağına dair bir farkındalık kazanabilir. Buna ilaveten otoriter ve baskın kişilerin yanında ihtiyaçlarını yok sayarak boyun eğmenin şu anda kendisini öfke ve şiddetten koruyor gibi görünmesine rağmen ilerleyen zamanlarda yaşayacağı kayıpları hatırlatmakta fayda vardır. Otoriter figürden zorbalık gören ve kurban durumunda olan boyun eğiciler zamanla ve duygularındaki evrilme ile kurban durumundan zorba durumuna geçebilirler. Hem kurban hem zorba olabilirler. Kendi üstlerine karşı kurban olurken kendi altlarına karşı da zorbalık sergileyebilirler. <clears throat> Kendini feda şeması, bu da çokça karşılaştığımız, Türk toplumunda oldukça fazla e, karşımıza çıkan şema türlerinden biri. E, narsizm kadar fazla karşılaştığımız şema türlerinden biri. Bir danışanım kendisine çok kızıyordu. Almadan vermek Allah'a mahsus. Haşa ben Allah mıyım diyordu. Sonra Allah'ım beni affet, ben nasıl böyle düşünürüm diyordu. Sonra da yine kızgınlıkla acımaktan maraz doğar diyordu. Acıyorsun, neyin var neyin yoksa düşünmüyorsun. Sırf o zavallı, zavallıların ve kimsesizlerin gönlü olsun diye elimde avucumda ne varsa veriyorum diyordu. Onların ihtiyacı var. Ben kendi rızamla onlara yemin yardım ediyorum ama artık tükendim. Kendimi frenleyemiyorum. Sürekli veriyorum. Ne zaman ki versem bencil olduğumu düşünüyorum. Vermesem pardon, bencil olduğumu düşünüyorum ve kendimi suçluyorum. Danışanda oluşan erken dönem uyumsuzluk şeması kendini fedadır. Danışan gönüllü ve istekli olarak herhangi bir zorlama ve baskı altında hissetmeden ve kendisinden daha güçlü olan birisinden de korkmayarak daha zayıf birisine elinden gelenden daha fazlasını yapmaktadır. Gerek bencil olmaktan dolayı çekincelerinden, gerekse ihtiyaç sahibine acımasın, acımasından dolayı sınırsız fedakarlıklar yapmaktadır. Bu fedakarlıklardaki <clears throat> Sarkaç ise fedakarlık yaptığı zaman için için öfke ve hayal kırıklığı yaşamasıdır. Fedakarlık yapmadığı zaman ise hissettiği suçluluk duygusudur. Fedakarlık şemasındaki birey bu şemayı da öğrenmiştir. Bir, e, birilerini model alarak ya da ebeveynleşme sendromu diye adlandırdığımız bir sendrom gelişmiş olabilir. Yani bireyin ailesinde ilgisiz bir ebeveyne, alkol bağımlılığı olan bir ebeveyne, engelli veya kronik rahatsızlığı olan bir ebeveynle veya kardeşe sahip olmasından dolayı bireyden fedakarlık yapması beklenmekte ve birey kaçınılmaz olarak fedakarlık yapmakta ve kendisini ebeveyn olarak hissetmektedir. Fedakarlık yapmadığı zaman kendisini bencil olarak etiketlemesi ve yoğun suçluluk hissetmesi söz konusu olabilir. İlaveten sürekli acıma ve şefkatten dolayı verici davranan bireyde ilerleyen zamanlarda öfke, hayal kırıklığı ve pişmanlık görülebilir ve bu duyguları hissettiği için kendisini suçlayıp kendisine kızabilir. Birey kendisini etiketlemektedir. Ayrıca duygularındaki gelgitlerinden dolayı duygularını düzenleme, düzenleyemeyebilir.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.